Hala görüyorsunuz buralar alev alev. Ne yapıyoruz? Ateşin bu taraftaki yüzüne tırmıkla, kürekle, kazmayla hat açıyoruz ki bu aşağı taraf sağlam, buraya inmesin. Burada şu an Kadıköy Dayanışma'ndan on altı on yedi arkadaşla birlikte çalışmaları yürütüyoruz. Yanımızda Orman Genel Müdürlüğü'ne ait şefler de var. Onlarla birlikte koordineli bir şekilde ilerliyoruz.
Şu anda Köyceğiz ilçesi Sazak köyü ile Otmanlar köyü arasındaki bir alandayım. Bu e, meşhur Sandras Dağı, e, yerli halkın e, isimlendirmesiyle Eren Baba Dağı yanmaya devam ediyor. Yangının bir ucu buralarda, şöyle dikkatli bakarsak görülecektir. Ee, bir ucu Denizli'ye kadar ulaşmış durumda. Beyağaç sınırlarına girmiş e, durumda. E, bir ucu Köyceğiz'de. Burası Köyceğiz'den e, altmış kilometre kadar uzaklıkta bir yer. Belki altmış kilometreden bile e, fazla bir yerdir. E, bir ucu e, buraya gelmiş. Bütün tepeler, bu büyük dağın bütün tepeleri yanıyor şu anda.